Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten güvercin sever camiasına selam olsun. Fazla sözü büyütmeye, abartmaya gerek yok. Her zamanki sözümü söylüyorum yine. Kuş uçurmakla olur, gözle görülür. Bugün yine kendi kümesimdeyim, kendi kapımdayım. Kuş nasıl anlatılır göreceksiniz. Dediğim gibi de çıkmazsa kendi malımdır. Önce Allah'ındır. Biz de bekçisiyiz. Her bir malımın da iki katı iadesi mevcuttur. Size sunacağım kuşlar e, inanın Allah'a sıra çoğuna gelmiyor. Hemen hemen hepsi hazır ve hazıra yakın. Artı burada kuşları size vereceğim kuşları burada gerek e, şehir dışından gerek de Diyarbakır içinden birçok insanlara, arkadaşlar, dostlarıma izlettiğim kuşlardır. Gel. Gel oğlum. Bir dakika önce ben kapını getireyim. Beni çekme. Bekle. Gel oğlum. Gel önce biraz çek kuşları. Vereceğim kuşu herkes görsün. Mesela dumanlı benekli dişi, kara olan meyve karşıdaki dişi her şeyle hazırdır. Tüyden çıkmış. Prova istiyor. Gel. Burada Bismillah diyelim. Gök benekli erkek, namı değer papaz dediğim kuşlarım. Kuşum her şeyle hazır. iki iki buçuk saat arası uçar. İyi beyin dinleyin ha. iki iki buçuk saat arası uçar. iki metre, iki buçuk metre alıp on beş metre, yirmi metre, kamera düzgün tut. on beş metre, yirmi metre arası fişekleri var. üç ile altı takla arası. Gök benekli erkek, mavi biberli, orijinal papaz. Bunu Diyarbakır'da birçok arkadaşıma, sevdiğim kişilere ve kendisine selam olsun. Hem Hüseyin Turgut abime İzmit'te, bir de e, İstanbul'dan önümüzdeki bir on beş gün önce gelen Ahmet Yıldız Hoca'ya çok selam olsun. Burada kendi gözleriyle izlediği kuştur. Erkek gök benekli. Arkadaşlar bu da onun dişisidir. Dişi ondan üç ağız dört ağız büyüktür. Bu kuşu iki yıldan fazla uçurup oynatmışım. Dişi yedi sekiz taklalı, atik ve pratik. Bugüne kadar papaz dediğim kuşlardan çıkan tek boz benekli dişidir. Başka da bu renkte benim yanımda çıkmamış. Büyük uçurup oynattığım dişimdir. İnanın dişi güzeyidir. Kuş güzeyidir. Kanat bekliyor. Uçurabilirsiniz. Kuş iki buçuk yaştan fazla değil. üç yaşta diyelim buna. Yani kanadı gelsin nefes vereyim yine uçup oynar. Bu da papazın dişi de aynı soy arkadaşlar. Gel abi.
Vay maşallah kızıma. Arkadaşlar, dumanlı benekli dişi biraz tüydedir. Her gün de uçuruyorum. Yani son kaç gündür diyelim bir haftadır üstte uçuruyorum. altı takla, yedi takla, sekiz takla. Bakın. Bu direk boyunda geçiyor. Direğe çek oğlum. Direğe çek. Direği de çek, geçiyor. iki iki buçuk metreye girip inanın festivale hazırladığım bir kuştur. Bunun babası orijinal, orijinal, orijinal dumrul erkeğin kendisi. Estağfurullah, kor, korsanın kendisi. Annesi de beyaz dişidir arkadaşlar. Dumanlı benekli dişi. Bu kuşun da iki tane kardeşini bizim Diyarbakır'da bir kardeşimize vermişiz. İnşallah o da kupaya atacaktır. Bakın bu dişi benekli. Dumanlı benekli erkek. Kuş havada başlamış. Alt takla, yedi takla, beş takla, dört takla. Hem hava oyunu yapıyor, ini bir de iniş seferleri yapıyor arkadaşlar. Bu kuşun annesi bizim kendi kuşumuzdur. Babası da kendisi şu an e, Tekirdağ'da ikamet eden Karslı Talip kardeşimizin bana gönderdiği Arap erkek kuşun yavrusudur. Yani bu kuşun babası Talip kardeşimizindir. Annesi bizim kendi kuşumuzdur. Bunun da yuva kardeşi Arap erkek var arkadaşlar. Onu da sunacağım. Bu da dumanlı benekli dişiye eşleyeceğim. Maksat alıp iyi kuş uçurasınız. Dumanlı benekli dişi yirmiden fazla seferi var. Bu da hava oyundadır arkadaşlar. Yani hem hava oyunu yapıyor hem de yoklama çekiyor. Alın devamını getirin. Bu halde bile iki saate yakın uçuyor. Böyle iki takım oldu. Arap erkek. Demek ki dumanlı beneklinin yuva kardeşidir. Bu da erkektir arkadaşlar. Arkadaşlar yavruluğunu söktüm, muazzamdı. Düzgün tut.
Tutuyorum.
Yavruluğunu söktüm, muazzamdı arkadaşlar. Çok çabuk, yani diyebilirim ki bir ay içinde söküldü. Arkadaşlar yavruluğu harikaydı. Çok çok güzeldi. yedi takla, sekiz takla, uzun metrajlı. Yavruluğu uçurup oynattım. Tamam. Ekeliğinde bu kuşu tekrar kanat kuruduktan sonra ekeline uçurdum. Yine on beş, yirmi, yirmi beş sefer arası var. altı takla, yedi takla, beş takla, yani en az beş takla, en fazla yedi sekiz takla diyelim. Lakin bu kuşumuz bütün seferlerini hedefe yapıyor ama benim yerime inemiyor. Abu gördüğünüz karşı dama atıyor arkadaşlar. Orada da iki saat kaldıktan sonra ancak uçup öyle yine yarım saat fazla havada kalıyor. Ancak gelip yerine düşüyor. Yani anlayacağınız, inanın muazzam bir kuştur. Mesafelidir, taklalıdır, hızlı ve pratiktir ama dediğim gibi karşı dama attığı için e, bunu da ben Getireceğim. Harfiyen söylüyorum. Kim olsa söylemez. Bakın bende neyse onu söylüyorum. İnanın sesi süratı efsanedir. Harikadır. Yine diyorum sırf karşı karşıdama attığı için bunu getiriyorum. Bu Arap erkek. Bu da dumanlı dişimiz. Kuşu başlatmışım. Alan ekeliğinin devamını getirecek hazır kuş değil. Üstten üstten başlamış. Hızlı ve pratiktir. Orijinal dumrul dişidir. Sizler siz iyi kuş alasınız diye, iyi biz de sizlere iyi kuşlardan en güzelini verelim diye ben bu dumanlı dişiyi de Arap erkeğin önüne eşleyeceğim. Arap erkeğin annesi bu kuşun teyzesidir arkadaşlar. Maksat en güzellerini size verebilmek. Bakın son baş yediğini bekliyor. Özellikle bu siyah boncuklu beyaz dumanlı dişinin devamını getirin. Tarih yazacaksınız arkadaşlar. Üstüne basa basa diyorum. Tarih yazarsınız. Hızlı ve pratik, sesli ve süratli. Bunu Arap erkeğe eşledim. Orijinal dumrul dişi. Kuşu başlatmışım. Yeni yeni yoklama çekiyor. dört takla, beş takla, üç takla. Tam hazır bir kuş değil. Bunun erkeği evdedir. Allah'ın izniyle erkeğiyle birlikte size sunacağım ve bu kuşu yine diyorum en fazla on beş gününüzü alır. En fazla on beş gününüzü alır. Harika bir dişi. Yavruluğu biraz geç söküldü. Şu an ekeliğinde başlamış. Gün gün de üstüne koyan bir dişimizdir. Zaten kuş güzelidir. Erkeği kart kümesimdedir. Erkeğini ben vereceğim. Arkadaşlar bakın. Bu boz arka tepeyi dişim iki yaşına gelecek. Yavruluğundan da şimdiye kadar uçurmuşum. Aktif uçuyor. İnanın bir tane daha takla dönmemiş. Ama bunun annesi daha önce paylaştığım o sessiz süratli beyaz dişimdir. Babası da yine boz erkeğimdir. Ayağında marka mevcuttur. Ben bu kuşun küçüklerini başlattım, uçurup oynattım, eş dost arkadaşlar izlettim. Ama ne yaptımsa bu kuşum hiç başlamadı, takla bile çevirmedi. Dileyen damızlık olarak alsın, dileyen de alıp uçtu devamını getirsin. Ben bunun da önüne aynı şekil buradan erkek vereceğim. Alan yedi kapı arkasına beslesin. Bakın harfiyen söylüyorum, bu kuş takla bile beden dönmedi. Onun üç dört üç ağızla küçüklerini uçurup oynattım. Birçok insana izlettim. Tabi sahiplendirdim de. Ama bu kuş ne hikmetse hiç dökülmedi. Alan öyle alsın. Dibiyle çalışıyor. Hayır, bunun yavrusunu da uçurup oynatmışım. Bunun için önüne erkek vereceğim.
Gök erkek. Arkadaşlar bu kuşu devamını getirin. Mükemmel başlamış. Harikadır. İnanın kalbinizi yerinden söküyor. O süratli olan gök dişimin yavrusudur. Annesi göktür, babası dumanlıdır. Ee, bunu da boz dişinin önüne erkek olan takmayacağım. Bu kuşum hazıra yakındır. İnanın kalbinizi yerinden söker. Kalbinizi yerinden söker. O kadar ki süratli ve canlıdır. Bilginiz olsun. Bunu da böyle boz dişinin önüne koydum. Gel abim. Gel oğlum gel. Devam edelim. Kaç tane erkek verdin? Gel. Buradan kuş kuş ver. Yeter yeter yeter. Yeter. Bu kadar yeter. Bir de elden vereceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuşlarımızı siz değerli hobidaşlarımıza, bunlar uçup oynayan, kimisi hazır kimisi hazıra yakın olanlar. Bir de kart kümesimizden, yani evimizden sizlere elimden geldiği kadar en güzellerinden yayına sunacağım. Kendi kuşumuzdur. Sonuna kadar arkasındayız. Allah da şahit, bir kelimenizi iki kelime olarak konuşturmam. O benden Avrupa'da olan abilerim için sesleniyorum. Benden hazır ve hazıra yakın kuş isteyen, kupalara kuş uçurmak isteyenler hak ettirdim. Buyurun, top da sizdedir. Şimdilik esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz. Videonun devamı olacak arkadaşlar. Kapat oğlum. Başla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gün içinde videomuzu çekmiştik. Videomuzun devamına geçeceğiz arkadaşlar. Beni harfiyen iyi dinleyin. Çıkaracağımız kuşların hemen hemen çoğunluğu bize aittir. Bizler kendi kuşumuzun sonsuz kefiliyiz. Kuşun kefili yoktur. Garantisi hiç yoktur. Ben kardeşim, yani bizler kendi kuşumuzun sonsuz kefiliyiz arkadaşlar. Benim kuşum, yani bizim kuşumuz bizim dediğimiz gibi çıkmazsa benim kuşumun sonsuz iadesi mevcuttur. Onun için bizleri harfiyen iyi dinleyin. Bismillah diyorum, başlıyorum. Bugün gün içine getirdiğimiz kuşlarımız, başta zaten bunların röportajını yapmıştım. Papaz erkek gök benekli arkadaşlar. Bu dişi uçurabilirsiniz.
Gel abi. Gel abi. Bu çek bunları yakına çek. Birçok insana izlettim. otuz otuz beş tane giriyor. yirmi tane seferi mevcut. üç ile altı takla arası. on beş metre yirmi metre arası bol seferli. Dişi de ondan üç ağız büyüktür. Orijinal papaz arkadaşlar. Onun açıklamasını yapmıştım. Aynı şekil bu iki kuşumuzun da açıklamasını yapmıştım. Aynı, aynı şeyleri konuşmanın bir anlamı yok. Bu ikisinin devamını getireceksiniz. Video fazla uzamasın arkadaşlar. Yok. Hatta çıkartayım yavaş yavaş. Aynı şeyleri tekrar etmenin bir anlamı yok. Demin yok. Heh. Bu diş, bu erkek Arap, bununla eş. Dişim hazırdır. yirmi yirmi beş metre, yedi sekiz takla. Geçen sene birçok insana izlettim. Bu sene üç dört prova vermişim. İstediğinize uçar arkadaşlar. İstediğinize uçar. Herkese de uçar. Kapımı da izletebilirim. Az tüyü kalmış. Vallahi bu kuşum stardır. Arkadaşlar bu dişim tekti. Çok güzel başlatmışım. Bu kuşun ırkından erkek, kart bir erkek önüne koydum. Güzelin güzelidir. Alın size boz dumanlı erkek. Bu boz dumanlı erkeği verme sebebi de yani böyle şeyleri yayında e, röportaja konuşmak istemiyorum. Benim bu kuşumun dişisini benim burada artık kim yanımıza geldiyse bu kuşun öz dişisini bizim yanımızda yürüttüler. Ben de tiskindim. İnanın bu kart erkeği bu dişiye eşliyorum. Sonsuz kefilliği mevcut. Gel abi suyu çek. Ha böyle. Boz dumanlı erkek baş damızlığımdır. Yani sayısız yavrusunu uçurup oynatmışım. Benim bu kuşumun dişisini kim burada bizim yanımızda yürütürse nalet gelsin kendisine. Yani berda okumuyorum, küfür etmiyorum ama kendisinden nalet gelsin, hayrını da görmesin. Onun için tiskindim. Abu kart boz dumanlı erkeği bu dişinin önüne verdim. Kim alırsa yedi ceddine kefilliği mevcuttur. Dibinden de yavru uçsun, dişinin kendisi de uçursun. Dişi de çok güzel başlamış. Erkek uçurmadığım halde Allah da şahittir bir sürü yavrusunu uçurup oynatmışım. Zaten ırkı dumanlıdır. Orijinal dumrudur arkadaşlar. Safkan bilginiz olsun. Böyle eşledim. Heh. Aynı şeyi tekrar etmek istemiyorum. Boz arka tepe dişi.
Ha bu erkeğim çok güzeldir. Daha kanat kurutmamış ama vallahi tarih yazacaktır. Bilginiz olsun. Bunlar hepsi hazır, hazıra yakın kuş, parçalama kuş. Ha bu kuşu istediğiniz kupaya atacaksınız. Ve geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yakından böyle bir çek, bir daha göster. Şimdi evden vereceğim kuşları da bir görün. Bunlar uçum kümesinden getirdiğim. Burada uçmayan kuş yok. Kart erkeğim de dişi önüne vermişim. Geri kalan gök benekli erkek hazırdır. Gök erkek hazırdır. Dumanlı benekli dişi hazırdır. Hazıra yakındır. Hazıra yakındır. Hazırdır. Parçalama atıyor arkadaşlar. Ona ben belirtmiştim. Sadece bunları yakına çektin abi. Şimdi beklemeye diğer kuş çıkaracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beni şimdi can kulağıyla iyi dinleyin. Size öyle iki tane kuş çıkaracağım. Ömür boyu besleyin. Bu kuşlardan benden fazla yoktur. Bir anne babaları var. Bir de bir tane kardeşleri var. Alan yetmiş yedi kapı arkasından koyup beslesin. Dibinden yavru uçurun. Bu yeni eşeğe gelmiş hafif eseri var. Doğuştan eseridir. Bu da tam eşeğe gelmiş kıvamında da uçurabilirsiniz. Gel abi. Yakından çek. Bak bu kuşun hemen fazla yok. Babaları da anneleri de içeridir. Babaları çikolatadır, anneleri çakmaklıdır. Bilginiz olsun. Alan güle güle beslesin. İnanın bu kuşlardan normalde insanlara vermem. Bilginiz olsun. Böyle bir, bir çift. Bol sefer, atım, ses, sürat, depar. Yani bu kuşlara hastayım. Bu kuşlara yani merakım yüksektir. Sayıları da bende azdır. İnanın bir anne baba bile bir tane kardeşleri var. İnanın diyorum bakın. Bu dumanlı kuşların bir tane dişi orijinal dumruldur. Erkek açık tenlerdendir. İkisi de geçen senenin yavrusudur. Bu kuşlarımın devamını getirin arkadaşlar. Ağız anlatmak istemiyorum. Kuşta ses ve atım, özellikle kanat çalıştırmayı kendi gözünüzle göreceksiniz. İkisi de hava oyunu bitirmişler. Alan on beş gün uçuracak, devamını getirecek. Şöyle bir çift. Dumanlı, orijinal dumrul, erkek açık tenlerden. Ben bu açık tenlerin bir ismi var. Cemalo dediğim kuşlar. Ee, Tekirdağ'da Önder arkadaşımız var. Kendisi yolunda A Ş'nin yani şirketin ismidir. Taşımacı şirketidir. Daha önce kendisine vermiştim. Anlatan anlata bitiremedi kuşlar. Ki zaten ben de uçurup oynatıyorum. Arkadaşlar yine kendi kuşlarımızdan Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu kuşların altından yavru uçurun. Eğer ki siz birçok kümesinizde kuş kümesinizi boşaltmayıp bu ikisini tek beslemediyse demek ki ben bu işi boş yapmışım. Hem mesafe hem uzun metraj, atım, takla, yani kanat çalıştırma, hedefe çok çabuk sokulma ve güzel sokulma, yönü hedefe girdiyse hedefe iki metreye kadar sokulma diyen kuş arıyorsanız altından yavru uçurun arkadaşlar. Bunlar da gök kuşların dişi daha önce uçurup oynatmışım. Erkek uçmamış arkadaşlar. Kendine güvenen, ben iyi kuş uçurmak istiyorum diyorsanız bu ikisini damızlık olarak alın arkadaşlar. Dişi uçup oynamış. Erkek dışarı yüzü görmemiş arkadaşlar. Buyurun. Özellikle kırmızı boncuklu erkek, kırmızı mavi boncuklu erkek. Yani dibinden üç dört tane yavru uçurmuşum. Ancak o kadar olur. Bu özellik eksik, sonsuz kefilliği mevcut. Altından yavru uçurun dediğimin fazlası çıkmazsa gün tarih fark etmez. Allah da şahit, sözüm de sözdür. Malımın arkasından anında iade alıyorum. Vallahi diyorum bakın. Arkadaşlar bakın. Bu boz dişi bizim kuşumuz değil. Ama benim kardeşim bu dişiyi de iyi paraya aldı. Bu dişinin kaç tane yavrusu başka yerde izlemiştik. Aldı getirdi. Ben de kendi kuşlarımıza vurmuşum. Dibinden kaç tane yavru uçurdu. Çok da güzeldir. Erkeği de budur arkadaşlar. Daha önce bunun erkeği bozdu. Biz yayına atmıştık. Yanılmasın erkeği biz verdik. Asıl erkeği biz buna vurmuştuk arkadaşlar. Benim bu erkeği de kanadı kırıktır. Damızlıkçı abi kardeşlere sesleniyorum. Kardeş siz bu ikisinin altından bir yavru uçurun, biz işin sonunda konuşalım. Gel abi. Gel babam. Gök erkeği çek. Kuş tam bir damızlık. Bir taraf kanadı tele çarpmış, hafif kayıktır. Yani bayağı uzun süre önce çarpmıştı arkadaşlar. Yavru yumurtaya ayırdır. Bu boz da on dişisidir. Bu iki kuşları birbirine ayırmayın. Özellikle bu erkeğin alttan yavru uçuran yani bana sonsuz teşekkür edecektir. Vallahi sizi mest eder. Bakın daha benim hiçbir yayınımda kuşu abartılı anlatış tarzı bulamazsınız ama siz bu kuşun dibinden yavru uçurun, size kuşu bakış açısı değiştirecektir. Kuş ve kuşçuluğa bakış açısını kesinlikle ve kesinlikle değiştirecektir. Ama bu özellikle gök erkekten bahsediyorum. Onunla bu boz dişiler. Bunlar bir takımdır. Erkek daha önce uçurup oynatmışım. Kapımda yirmi yirmi beş sefer, yirmi yirmi beş ve fazlası yapmış. Tek taraf kanadı tele çarptığı için kayıktır arkadaşlar. Uçma olmuyor, ekedir.
Damızlığımda da zaten. Arkadaşlar bu iki kuş, yine diyorum bunlar Mardin kuşun, Mardin kuşudur. Biz burada bir kardeşimizden aldık. Ne hikmetse oldu, iki sefer de sahiplendiriyoruz. Parası gelmiyor. Ama kuşlar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Atımlı, güzel kuşlardır. Taklalıdırlar. Bozkirli erkek. Tabanca gibi. Zaten bu kuşlardan artık Mardin'de bile bulamazsınız. Mardin'de. Atımlı, tabanca gibi kuşlar. Bu da boz dişidir. Gel abi. Kime niyet, kime kısmet gelir bu takım bozkirliyle boz. Bunlar bizim kuşumuz değiller arkadaşlar. Özellikle bakın bu takım. Çek abi ikisini. Ama bu erkek var ya. Anlatamam, anlatamam, yaşayamam. Yaşamak lazım. Gel abi. Arkadaşlar bu iki kuşumuz orijinal Kurtköy A Ş'dir. Sayısız kupaları olan kuşlardır arkadaşlar. Zaten anlatmaya gerek yok. Kurtköy A Ş Metin Karabulut yazın çıkar. TikTok'larda yazın arkadaşlar. Görürsünüz abilerimizi. Abilerimizden baş kupası mevcut. Bu erkek de daha önce uçup oynamış. Gel abi. Orijinal Kurtköy A Ş. Buyurun dostlarım. Ancak o kadar olur. Atım özellikle sefermatik arkadaşlar. Bol seferli. Haddinden fazla bol seferli. Beklemeye al. Bunları toplayalım kuşlar. Tekrar beni iyi dinleyin. İki tane star kuş size söyleyeceğim. Özellikle uçurun. Arkadaşlar Mardin'in en eski kuşlarından bizim Diyarbakır'da beslenen bilinen abilerimizin kuşudur. Allah da şahit bu kuşların sahibi yani benden başkasına böyle kuş vermemiş dememiş al bunları işte götür canında sat. Kuş az verdiği zaman da bana bir çeşit verir, ben de getirirse sahiplendiririm. Arkadaşlar en eski özellikle Mardin kuşları, bu kuşlar bayağı zaman Diyarbakır'da besleniyor. Bu kuşun öz ve öz kardeşi daha bir hafta yoktur izlenerek birçok arkadaş tarafından beğenilmiş, otuz otuz beş tane geçeli seferi saymış arkadaşlar. Bu da onun uçan kuşun alt kardeşidir. Bu da dişçidir arkadaşlar. Benim şahsıma özel verildi. Özellikle uçurun arkadaşlar. Kuş uçuranlar sizden ricamdır. Bu iki kuşu uçurun. Bunun devamı abilerimde bana veren abimde mevcut. Ben bizzat kendisi numarası vereceğim. Siz artık kendisi irtibat haline geçersiniz. Bu iki kuş bir nebze bana numune olarak verilmiş. Bilginiz olsun. Kuşlar son birdedir.
Anlatılmaz. Ancak uçurarak görür, görür arkadaşlar. Uzun metrajlı, çok taklalı, yani mükemmel kuşlar arkadaşlar. Mükemmel. Çok çabuk sökülen, sahibini yormayan. Bakın zaten bu kuşlardan birçok insanda artık yok yani. Bugün gitseniz Mardin'de bile az sayıda insanlarda mevcut. Özellikle bu çakmaklı tarzında, bozkiri tarzında olan kuşlar. Bakın tekrar ediyorum. İki kuş uçurucu abilerim tarafından alınsın. Kuş hem uzun metrajlı hem taklalı hem de bol seferli, hedefine de çok güzel, güzel giden iki metre ve altına kadar sokulan kuşlardır. Üstüne basa basa diyorum, kuş uçuran arasında. Devamı mevcut. Ben sahibin numarası vereceğim. İnanın numune olarak gelmişler. Çok çok güzeller. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu iki kuşumuz, biz daha önce kümesinden kuş getirmiştik. İki kuşumuz da hazırdır arkadaşlar. Hazır ve hazıra yakın diyorum. Gençtirler. Emre Bakır. Emre Bakır abimizindir. Kendisi de yoğun işlerden dolayı vakit yetmiyor. Ee, bunları da kuş uçuran abi kardeşlerim kupalara kuş uçurmak isteyen, ikisi de hazır. Bu gök erkek, mesafeli, metrajlı, tempolu, takla aleti yüksek, mükemmel bir kuş arkadaşlar. Hazır olandır. Bu da hazıra yakındır. Gök ile dumanlı akkuyruk Emre Bakır abimindir. Çek abi. Yerde kuş uçuranlar, kupalara kuş uçuranlar, biz daha önce bu kuşlardan getirip sahiplendirmişiz. Kupalara da uçuran abilerim olmuşlar. Avrupa'ya da kadar gönderdim. Çok da beğendiler arkadaşlar bu ikisini. Yani bunlardan geçen yılki yayına bakabilirsiniz. Ve ve geliyoruz kısaslı Araplardan çıkma sarı kuşlarımız. Bunları anne babalarımız verdi. Bunlar da onların yavruları arkadaşlar. Araplardan böyle şık, şöyle çıkma güzel sarı alacalar, sarı kuşlar, sarı kırmızı kuşlar. Böyle arkadaşlar. Bunlar zaten kısaslı Arapların özünden geliyor. Ispatlı bir şekilde. Bunları da kümes suyunu açmışlar. İsterseniz uçurursunuz, isterseniz süs olarak beslersiniz. Yani kişinin gönlüne göre diyoruz. Arkadaşlar video fazla uzamasın. Ben gerekeni konuşmuşum. Kendi kuşumuzun, kendi malımızın sonuna kadar arkasındayız. Dediğim kuşlar, anlattığım kuşlar dediğim gibi ve dediğimden fazla çıkmazsa benim malım sonsuz bana iadedir. Benim malımın, benim kendi kuşumun iyisi sizlere yakışır, kötüsü bize yakışır. İyi olmayanı Allah rızası için bizi bize verin. Bahane kabul etmeksizin. Vay efendim kötüydü çok vermedim diye bir şey yok. Bizim malımızın kötüsünü bize vereceksiniz. Para ziyade. İyiliği de siz değerli hobidaşlarımıza yakışır. Esen kalın, güzel kalın. Bu güzel kuşlarımız e, Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalında, yani bizler siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Akşam yirmi birde Pazartesi akşamı sizlere hobidaşlarını sunacağız. Toplayın arkadaşlar. Denemesi bedava. Gök beneki de burada, dumanlı beneki de burada diyorum. Kuş uçurmakla olur. Güzellik içinde kalın.